Herkese iyi günler. Birazdan bu kuponu oynayacağım. Lille Strasbourg maç sonu 1-0 çifte şans. Öbür maçım da Avusturya Ligi Lask Hartberg maç sonu 1-0 çifte şans. Artık hep böyle oynuyor. Alt yazsak üst bitiyor. Üst yazsan alt bitiyor. Oranlar düşük ama olsun, sonuçta önemli olan kazanmak. Oran yüksek olsa ne olacak kazanmadıktan sonra. Böyle böyle parayı çoğaltmaya çalışıyoruz işte. Biliyorum çok kişi kızıyor, yok çok garantiye gidiyorsun da sonuçta bunların da garantisi yok yani. İkisinden biri iki de bitebilir. Ama ne oluyor? Bir sürü maç var. Günde en az 300 tane maç var. Yeter ki kazan yani. Önemli olan dediğim gibi kazanmak. Yüksek oran önemli değil. Ayda bir tane yüksek oran bulursun. 300 tane yüksek oran kaybedersin. Bataklığa düşersin yani. Ondan sebep yani böyle oynuyor. Yoksa biz de biliyoruz yani yüksek orana gitmeyi. Yani yaptığım kuponlara hep atıyorum böyle. İyi de gidiyorum şimdiye kadar yani. Umarım yanılmayız bu maçlarda da. Herkese iyi günler.